Jamaikalı milyarder Michael Lee Chin'in süper lüks yatı Ahpo Bodrum açıklarına demirledi. Geçen yıl Almanya'da inşa edilen yüz on beş metre uzunluğunda on sekiz metre genişliğindeki süper lüks yat Bodrum Kalesi açıklarında demirledi. üç yüz milyon dolar değerinde olduğu ifade edilen yat ihtişamıyla dikkat çekti. Dünyadaki en büyük süper yatlar arasında kırk yedinci sırada yer alan Ahpo'nun yetmiş bir yaşındaki Jamaikalı milyarder Michael Lee Chin'e ait olduğu öğrenildi. Forbes dergisine göre bir milyar yedi yüz milyon dolar net serveti bulunan Jamaikalı milyarderin yatta olup olmadığı bilinmiyor. Üst yapısı ve gövdesi çelik ve alüminyumdan üretilen Ahpo, yedi kabinde on dört misafiri ağırlıyor. Yat, dans pisti, güzellik salonu, sinema salonu, spa, asansör, su altı ışıkları, beach club ve spor salonu gibi imkanlar sunuyor. Süper lüks yatta ayrıca helikopter pisti de bulunuyor. Süper lüks yat Ahpo'nun Bodrum'da ne kadar kalacağı bilinmiyor.